İşte ya.
Bizim
Bu adamı destekleyin la.
Destekleyin beni. Oğlum yok ya.
Yok kanka. GG ya. ADC değil ki olacağı yapacak bir şey yok.
Neyse ben şurada doge atayım ya. <laughs> İzle.
Numara ağzını sikeyim öldüreyim seni ya.
Şu iki.
Eşşoğlu eşek ya, hareketlere bak amına koyayım ya. Ez yazıyor bir de.
Gelmiş. Makasım incitmez ki.
Ne oluyor ya?
Oğlum kimden şarkı geliyor lan?
Bak bak saniye.
Gördün mü?
Hmm.
5 kere böyle yapar.
Kafanıza gel.
Geldi bir de. Ben de diyorum ki nereye?
Demişsin bana ne kaldı? Aç abi sesini aç fulle ya.
Amcıklar siz nereden duyuyorsunuz ya?
Aç aç sesini aç.
Özel hayatın gizliliği ihlali amına koyayım ya.
Aç aç biz de. Ben de dinleyeceğim ama Spotify ben açasım yok. Bilgisayar kasıyor açsana.
Bana ona öyle demesin bana ne kaldı diye tekrarlıyor bir daha. <laughs> Tramvay sapığı ya. <laughs> İğrenç, iğrençsin.
Hayda.
Hoplor şiş.
Bilirsin.
Ne? Taktık o yüzükleri.
Ona da
<laughs> Ne?
sözleri.
Sen ona aşıksın. Sen
Ona aşıksın.
Sen ona aşıksın. Baran Dumanoğlu adından Derin Yılmaz sen ona aşıksın. Edit gelirim Baran.
Gelir kardeşim hemen.
Geçerim ben Darius'un karşısına.
OnlyFans hesabı açtım lan.
Oğlum sen ne güzel şeyler yapıyorsun ha. Hayatına nasıl katkılar yapıyorsun öyle.
Tamam.
Hayır.
Kanka değil de
Öldüm amına koyayım.
Şöyle gelsene.
Oğlum adam benim şeyleri piç.
Vay orospu.
Adam beni kestiyse piçtir abi.
Onun anasını sik.
Oo.
Kanka 4 saniye yaşa.
Yaşa.
Emir kipi. Furkan ölme lan.
Yaşa deyince aklıma Arog'taki sahne geldi amına.
Ölme lan Baran.
At ananı sikerim.
Vallahi ağaç adamla oynadık kanka.
Öyle.
Yap ananı sikerim amına koyayım.
Yaşa.
Tüh, kesemedim.
Kessin amına koyayım. CTRL'e basmaya çömelme diyor. Adam adam. Furkan hemen geliyorum kardeşim. Bekle beni. Ananın amı kanka. Çıkın abi. Bura bu kadar. Korktum.
<laughs> Orospu çocuğu.
Adam ez oğlum bunlar neler yapıyor.
Kanka geliyorum. Geliyorum geliyorum. Oyna oyna oyna.
Gelme hayır oynama. Çık canım az amına koyayım.
Abi oyna.
Çık kanka bin canım var ya.
Oğlum oynamayın oynamayın. Ben de yokum, oynamayın.
Kesin mi?
Kes kes.
Ben geliyorum.
Ben kaçıyorum dostum. Flash mı atacak?
Kaç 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 kaç.
Yo.
Kaç şöyle gel. Gel gel gel.
Furkan yetiş. He. Aa Rengar.
Oo. Şöyle çekeyim kanka.
Abo.
<laughs>
Gel amcık gel. Gelecek sikeyim şu çalıya gir.
Oğlum bak senden menzil veriyormuş şey. Bak
Atar öldürür la.
Veriyor kanka, oyun maçı gösterdim.
Yok hiçbir şey yapamaz.
Oyun maçı 600 başlıyor zaten. Şu an mesela kaç menzil veriyor?
Hop.
Şu an 60 menzil veriyor. 660 menzilim var kanka. 600'e başladım.
Şunu da değiştir bir dahaki base'de ya. Totem görek amına koyayım biraz.
Helal lan.
Ya. Cunt ananı götünden sik.
Amına koyayım ya.
<laughs>
Aa ablan yarrağı yedi.
Ananı sikeyim. Hayır. Öldük amına koyayım. Kanka ben çok yoruldum. Ben tecavüz edeceğim artık.
Çok yoruldum.
Ananın.
İki tane koltuk oluyor.
Hadi.
Ölün lan kanka, ölün
Abi.
Ha, ikisi de ölmedi.
lan amına koyayım.
<laughs>
Kanka.
Canlara.
İkisi de ölmedi amına koyayım ya.
Kanka ben onları kovalayacağım. Oyunun sonuna kadar kovalayacağım ben.
Adamın nick'e baksana, Cengo 73'te üstün yaşam formu fighter.
Oh! Oh!
Tamam güzel.
Kaçtım. Oy ne güzel dojluyor la. Allah.
Zed bottan iki kule açtı ya.
Ulan oğlum. Oh. Korkutma sıçrasıydı ha.
Çıkmış Zed buradan.
Adamın eli ayağına dolaştı ya.
Harbiden. Bana misklik atma korkusu yaşadı. Ya Caitlyn'e tıklayamazsam diye. O yüzden öldü.
Orospu çocuğu ya. Ya Pantheon alıyorlar ya tapa falan.
Ne alacaklar? Amına koyayım, master oynuyor ya.
<laughs> Sana kabul.
Birisi geliyor, birisi geliyor çalıyor.
Oğlum vibratör girdi götüme. Bana bakın bot lane'deyim daha.
Adnan,
Çarı nasıl değiştireceğiz?
Baga soktu.
Ver Adnan ver.
Oğlum ne ver?
La ver ver. Düzelteceğim ben. Kerem ver.
Versene.
Kerem ver. Heh tamam.
Bana
Tamam şimdi Adnan'la değiştir şeyi.
Lan değişmiyor.
Şu an Şu an değişiyor.
Oğlum ne yapıyorsun?
Değiştir.
Lan support mid onu değiştireceksiniz.
Veigar değiştireceksiniz oğlum.
Lan Veigar değişmiyor amına koyayım. Sadece rol değiştiriyor.
Adnan'ı sikeyim. Adnan nasıl değişeceğiz oğlum?
Amına koydum atıyor işte kabul ediyorum işte. Bak lan mid geçtim amına koydum al şunu.
Salak mallar ben beynini sikeyim.
Kanka çar değişmiyordu ya. Amına koyayım Baran ya.
Veigar support oldu.
Sen bana taş ver ben sana güzel anlaşma. Ondan çektiler ama.
Of ya. Senin kafan...
Güzel anlaşma.
Ya yarramın kafası salak.
Ya mel alacaktım amına koydum konuşma çok ya.
Niye değiştiremiyoruz biz ya?
Oğlum tapa K'Sante almayayım da ne alayım? Tapa baş... Ya K'Sante'yi mide mi alayım ya?
Ya ananı sikeyim Baran.
Ne oldu?
Çıktı kanka sana. Gene.
Ne diyorsun lan?
Flash'ı görmedin mi?
Cana bak cana bak. Evi göçer.
Al sana bir tane çay koydum Baran içer.
Eyvallah.
Çay koydum. Dün gece resmini öptüm de yattım.
Bu Adnan niye rolleniyor yine amına koyayım ya?
Amcık şarkı dinliyoruz. Sen salak mısın ya? Ya ben bu dilcilerle muhatap olmak istemiyorum.
Biz de dinliyoruz kardeşim de böyle rollenmiyoruz hiç amına koyayım.
Lisede gene amına koyayım. Lan mal rolleniyoruz mu? Şarkıyı abi adam harbi mal amına koyayım ya.
Ya neye rolleneceksin oğlum? Zenci yarrağı ya da ya da.
Amını sikeyim ya, yeter be orospu çocuğu.
Geliyorum bu arada.
Yardım yaptım oğlum, ne anlatıyorsun amına koyayım ya.
Geliyorum. Öldüğün yere bak ve 31 çek sadece o yere bak.
Oğlum salak mısın? Adamlar sizi kesti, ben orada kuleye vuruyordum.
Ben geçerken Q at herif V'ye laf ediyorsun
Plate aldım amına koyayım.
Samet.
ya.
Oğlum 320 vurdu, kesiyordum amına koyayım adamı, görmüyor musun dingil?
Baran çayı bir içmiyor.
Bana ne?
Hani ne? Amına koydum malı.
Amına koyayım benim çakmağı yine kim çaldı sikeceğim ya. Oğlum bu ne amına koyayım? Ha buradaymış lan.
Lavuk ya. Invade biliyor musun?
Kanka şuraya şuradan bak. Ananı sikeyim.
Gerizekalı Warwick mi oynuyor aptal ucube seni.
Ha, salak oynuyor.
O zaman Mel banlıyorum.
Kanka bana support verir misin? Bak şımarıyorsun şu anda adam.
Ha. Vermeyeceğim.
Ulan amına soktum, oyna desek oynamazsın. Niye vermiyorsun support?
Çünkü fidliyorsun.
Tamam Baran ver ADC. Ver ADC, sikeyim şunun belasını, ver ver.
Al.
Ver şunu, oyunu zehir zıkkım edin, ver. Ver. Ver amına koydum şimdi, gel buraya. Nerede o çar?
O parayı çözemedim seni amına koyduğumun çatlak orospusu seni.
Çıkıyor mu çıkmıyor mu? Çıkıyor mu çıkmıyor mu?
<laughs> Görme amına koyayım. Ben kendi rızamla support seçiyorum kardeşim. İstediğini al amına koyayım.
Tamam çıkma amına koyuyorum şimdi. Nerede Garen?
<laughs> Allah karar alacaksa hatta daha iyi çar alayım senin yanında.
Tamam, senin o boklu vücudunla hiçbir parça olmak istemem yani, inanabilirsin.
Orospu ben günde 2 kere duş alıyorum amına koyayım.
Malsın amına koyayım.
Benim ayağımın altı.
İsraftan başka bir şey değil. O yüzden ülke bu halde zaten.
Ayağımın altı senin elinin içinden temizlenir. Günde 5 vakit temizlik.
Aynen aynen. Aynen aynen. Çok 31 çekmek olmasın amına koyayım.
Ayağımla mı çekiyorum 31? Amına koyduğum malı. 31 çekmekten var ya beyin nöronları da ölmüş.
Karşıda fena 31 çekerim diye biri var la.
Benim problemlerim
Adnan ya hesap.
Oo, çok komik yarra.
<laughs> Adnan sana bir soru soracağım şimdi.
<laughs> Tam bir soruyu sorarsan var ya ben çıkarım.
Adnan sana bir şey soracağım. Hayır şimdi dur dur.
Çıkarım amını sike. Oğlum sor lan.
Hangi kitap okurken epilepsi geçirmişsin sen? <laughs>
<laughs> Ya biri şunu bir siksin de sustursun ben abi. Çekmek istemiyorum artık ya. Yeter ya.
Of ya. Hangi kitaptı söylesene, vallahi merak ediyorum.
Oğuz Atay okudum.
<laughs>
Tutunamayanlar.
Samet, Adnan diye bir çocuk var.
Serhat sen mal mısın? Baran dedi amına koyayım. Mal la bu.
Sana instasını atıyorum, hem instasını hem instasını çal.
Hem de anasının o orospu
Bana
hem de o orospu anasının telefon numarasına SMS bomb atıp her gece saat 2.30'da ara ki rahatsız olsun. Amına kodumun çocuğuna rahat verme. Aha da gönderdim amına kodumun çocuğu seni be.
Kanka sen onu bunu siktir et. Benim dediğim eskortu arasan.
Senin ananı siktim.
Benden de selam söyle.
Ananı siktim oğlum.
Amına kodumun yarra. Baran dedi diyorum hala.
Sen ananı siktim. Beni ilgilendirmiyor. Sen bu cümleyi demeyecektin. Sen ananı siktim oğlum. Sen o cümleyi demeyecektin. Baran senin de anan ayrı sikeceğim. Bekle dur, senin anan da sikeceğim. Sen anan da numarası bulacağım. Bekle ayrıyetten dur.
Tamam kardeşim.
Ayrıyetten Baran Dumanoğlu.